Arkadaşlar merhaba. bir Temmuz iki bin yirmi üç Cumartesi gününden herkese selamlar, sevgiler. Şöyle güzel bir baraj manzarasıyla e, bugünkü videomuzu başlatalım. Bu arada zaten topluluk sekmesinden hepinizin bayramını kutlamıştım. Tekrar videoya başlarken topluluk sekmesini takip etmeyi unutan veyahut da topluluk sekmesini bilmeyen arkadaşlar için tekrar bütün izleyenlerimin, takipçilerimin bayramını kutluyorum. Sizlerle birlikte nice huzurlu, sağlıklı bayramlara diyelim ve videomuzu başlatalım. Arkadaşlar, Barhal Çayı Vadisi'ndeyiz. Lantiyet dediğimiz mahalledeyiz. Arkadaşlar, Lantiyet dediğimiz mahalle Mutlugün köyünün bir mahallesi. En son e, videomuzu bayramdan önce yine buradan çekmiştik. Bayramdan sonra e, birkaç günlük bir boşluk oldu. Bayram boşluğu oldu. O dönem zarfında bayağı bir gelişme olmuş arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bu Lantiyet mahallesi olduğu gibi sulara teslim olmuş gözüküyor. Şimdi arkadaşlar, en son bayramdan önce bu bölgeden çekmiş olduğumuz videoyu zaten şu anda ekranın solundan izliyorsunuz. Şu bölgede bir tane ahır vardı. İlk e, suyun başlangıç e, birikme yeri orasıydı. Ahırın tam sıfırına gelmişti bayramdan önce çektiğimiz videoda. Arkadaşlar şuradan şöyle araba yolu geliyordu. Bu eski kullanmış olduğumuz yollar aynı zamanda şu şekilde devam ediyor. Yukarı doğru gidiyor. Şu aradan sevgili dostlar, tam şu bölgeden Sarıgöl tarafına yol ayrılıyordu. Buradan bir köprü vardı. Karşı taraftan şuradan bir köprü daha vardı. Bu tarafa geçiyordu. Bu yollar Sarıgöl tarafına gidiyor. Bu tarafına da buraya giden yollarda Öydem tarafı, işte Balalan tarafı giden yollardı. Şimdi bu mahalle olduğu gibi sular altında kalmış. Şu görmüş olduğunuz bölgelerde e, verimli tarım arazileri vardı. E, sebze ve meyve ağaçlarının olduğu, hala da e, ağaçların uçlarının göründüğünü bu vadinin içerisinde görebiliyorsunuz. Vadide e, çok fazla görülecek bir şey kalmamış. Şurada birkaç tane ev kalmış arkadaşlar. Şu bölgelerde. Bakın şurada, şurada ve şurada. Bir de e, bu mahallenin camisi su altında kalmamış. Tam caminin sıfırına su çıkmış. Şu bölgede de akıntı hala devam ediyor arkadaşlar. Balalan Deresi olarak geçiyor. Google e, haritalar kaynağına göre e, bu su da Balalan, Öydem, e, Esendal, e, Boyalı diye isimlendirdiğimiz birçok köyü geçerek aşağıya doğru bu köylerden gelen, e, Öydem tarafından gelen ayrı bir su var, ayrı bir dere var. O dereyle de birleşerek aşağıya doğru doğuş yeri de Balalan olduğu için Balalan Deresi olarak Google haritalarda geçiyor ve burada akıntı da hala devam ediyor. Arkadaşlar yukarıdan gördüğümüz manzara bu şekilde. Aslında çok güzel bir manzara oluşmuş. Binaların, e, tarım arazilerinin, ağaçların Su altında kalması üzücü bir manzara. Yalnız e, barajın dolmasıyla ilgili oluşan manzara çok güzel. Fotoğraf olarak, görsel olarak da gerçekten hoş bir manzara oluşmuş. Yalnız şöyle de üzücü bir tablo var. Arkadaşlar, şu anda şu su yüzeyinde görmüş olduğunuz bütün ağaçlar, bütün e, yeşillik ne görüyorsanız hepsi ölecek, hepsi boğulacak. Siz de hissediyorsunuz, alttan yukarıya doğru su çıkmaya başlamış. Hatta binaların çatıları gözüküyor sadece. Artık e, en son nokta olarak kavak ağaçları, şu uzun ağaçlar dolduktan sonra kavak ağaçlarının uçları belki görünebilir diye tahmin ediyorum. Özellikle de şu kavak ağacı burada bayağı yüksek. Çünkü bura artık yavaş yavaş suyun son noktasına gelmek üzere arkadaşlar. Daha önceden de tarif etmiştim. Birçok videoda da buradan çekim yaptığım videolarda tarif etmiştim. Yusufeli Barajı Barhalçay Vadisi'nde geleceği son nokta arkadaşlar. Şu bölgeler, tahmini konuşuyorum. Belki az yukarı olur, az aşağı olur. Şu şekilde yedi yüz on beş kotu, aslında yedi yüz on beş kotu şu e, suyun gelmiş olduğu Balaban Deresi dediğimiz vadiyi tamamen yukarıya dolduruyor. yedi yüz on beş e, yazısı daha da yukarıda, kayada bir yedi yüz on beş yazısı var. Yani baktığımız zaman şöyle tahmini böyle kapatması lazım bu vadiyi. Ama e, su bu yedi yüz on beş dediğimiz e, kot Yusufeli Barajı'nın en son ulaşacağı nokta. Yani dolu savak dediğimiz en son kot. Artık gövde e, betonunun tamamen dolmuş olduğu kottur. Ama baraj oraya kadar doldurulur, doldurulmaz onu bilemiyorum. Şu anda Lantiyet dediğimiz mahalle sular altında kalıyor yavaş yavaş. Arkadaşlar şimdi şu şu anda Öydem Viyadüğü'nün üzerindeyiz. Karşı tarafa da Öydem Tüneli'nin içerisine gireceğiz. Tünelden çıkacağız. Bu dağın içinden geçeceğiz. Şu eski kullanmış olduğumuz yollar şu karşıdan, derenin içinden, vadinin içinden gelen yol. Tünelin çıkışı o yolun bitimine çıkıyor. E, oradan e, aracımızla eğer ki e, gelebilirsek bu yola aracımızla şu suyun sıfır noktasına geleceğiz. Buradaki camiyi bir görüntüleyelim. Caminin içine girelim bakalım. Camide buradan gördüğümüz kadarıyla sökülmemiş gibi gözüküyor ama camide de pek fazla sökülecek bir şey yok. Zaten gördüğünüz gibi çatısı falan sökülmüş. İçinde e, malzeme var mı yok mu, sökülmüş mü, alınmış mı? Bu yollarla gelip onu inceleyeceğiz ve suyun sıfır noktası e, ne gibi değişiklikler oluşturmuş bu mahallenin içerisinde. Neler su altında kalmış, e, neler işte duvarlar yıkılmış mı, yollar su altında kalmış mı, dereye yukarı son nokta neresi diye yakından inceleyeceğiz. Hadi Ee, Öydem Köyü tünelinin içerisine girelim ve karşı taraftan bu Lantiyet Mahallesi'ni biraz yakından inceleyelim. Yalnız buraya gitmeden önce bir de şöyle Viyadüğün karşı tarafı, Barhalçayı Vadisi'nin Yusufeli Barajı tarafına, şu Viyadüğün öbür tarafına bir bakalım. Orada Yusufeli Barajı bu vadiyi ne kadar doldurmuş. Şu an görmüş olduğunuz manzara Barhalçayı Vadisi'nin Yusufeli Barajı'na doğru olan manzarası. Demin son nokta suyun sıfır noktasına doğru olan manzarayı çekmiştim. Şimdi de baraja doğru suyun biriktiği manzara. Şurada bakın, eski yollardan bir miktar yol gözüküyor. Suyun üzerinde kalmış. Vadi artık yavaş yavaş suya teslim oluyor. Şurada büyük bir çatı yoğunluğu var arkadaşlar. Şu suyun yüzeyinde görmüş olduğunuz şu parça parça, biraz daha yakından alabilirsek şuralar. Olduğu gibi binaların çatıları, ahşap binaların çatıları değerli dostlar. Bu nereden gelmiş bilemiyorum. Bunlar daha doğrusu aşağıdan Bahçeli tarafından gelmiş olabilir. Oradaki veya Sapanet tarafından, Yusufeli'nin en son mahallesi olan Sapanet'ten de bu çatılar gelmiş olabilir. Bunlar rüzgarla da taşınıyorlar biliyorsunuz. Eski Yusufeli'de biz bunlara çok şahit olmuştuk sizlerle birlikte. Hem videolar çekerken büyük çapta sökülmemiş çatılar vardı. Yusufeli Barajı suyu doldukça, binalara su doldukça ahşap olan çatılar, sökülmemiş olan çatılar suyun kaldırma kuvvetiyle birlikte sökülüyor ve suyun üzerinde taşınıyor sevgili dostlar. Bu çatılarda o çatılardan bir miktarı, hatta bakın şu bölgede üzerinde kiremitleri olan bir çatı var. Olduğu gibi kiremitleriyle birlikte su üzerinde yüzüyor. Daha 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 aşağıya doğru bakıyoruz. Şöyle bizim buradan gördüğümüz kadar pek fazla pislik yok. Pislik derken hani plastik aksamdan bahsediyorum arkadaşlar. Su içerisinde çözülmeyen işte camdır, plastiktir, e, su şişe, şişesi e, veyahut da diğer e, suya zararı olan maddelerden bahsediyorum. Pek fazla e, onlardan göremedik. Artı araç lastiği vesaire o gibi e, materyaller yok. Sadece ahşap çatı malzemeleri var. E, odun, ahşap malzeme su üzerinde çözülecektir ve e, suya geri dönecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar da e, ne kadar su çekerse çeksin bu ahşap malzeme suyun dibine çökmüyor sevgili dostlar. Daha önce Yusufeli Barajı'nda ilk su tutulduğu zaman çatılar su üzerine çıkmaya başladığı andan itibaren takip ediyoruz. Bunlar su kenarına, suyun son noktalarına, sıfır noktalarına böyle baraj doldukça kenarlara kenarlara rüzgarların etkisiyle taşınıyorlar. Ee, bazı arkadaşlar da o çatıları suyun kenarlarından çekiyor, sonra çıkarıyor. Üzerinde biliyorsunuz çatı yapımında kullanılan ona ondur, beşe ondur, yirmiye yirmidir keresteler oluyor, e, ahşap tahtalar oluyor.
E, saclar oluyor kimisinde, çatıyı kapatmak için kullanılan saclarla birlikte evini sökemeyen arkadaşların bırakmış olduğu çatıları sonradan suyun kenarlarından karaya çekerek araçlarını alarak götürdüklerinde e, görüyoruz sevgili dostlar. Bu vadide son durum bu şekilde, sular dolmuş durumda. Öydem köyü tüneline gireceğiz ve karşı taraftan Lantiyet mahallesine bakacağız ki orada suyun sıfır noktası ne alemde ve ne kadar yeri su kaplamış. Haydi tünele girelim ve Lantiyet mahallesine gidelim. E, tünele girdik ve öbür taraftan çıktık. Hemen yanında trafo var ve buradan eski, daha önce kullanmış olduğumuz Yusufeli yolu arkadaşlar. Ben e, benim köyüm Öydem köyü. Öydem köyü Yusufeli hattında ilerliyoruz. Eski yollarda ilerliyoruz. Buradan aşağıya doğru demin videoda bahsetmiş olduğum Lantiyet mahallesine, Mutlugün köyünün Lantiyet mahallesine ineceğiz. Yollarımız bu şekilde açık. İnşallah taş da düşmemiştir. Çünkü bu yol bakımsız. Bakımsız derken kullanılmayan, artık e, Yusufeli Barajı dolumuna teslim edilmiş olan yol. İnebilirsek aşağıya ta caminin yanına kadar ineceğiz. Suyun sıfır noktasına kadar ineceğiz. Oradaki e, son duruma bakacağız. İlerleyelim. Suyun sıfır noktasında tekrar görüşürüz. Bu arada bu görmüş olduğunuz yerler tamamen Yusufeli Barajı suyu altında kalacak olan bağlar ve yollar. Şu an ilk e, tünelden döndüğümüz andan itibaren aşağıya doğru gelirken görmüş olduğumuz bu araba yolları ve alt tarafta bağlıklar var arkadaşlar. Ee, üzüm bağları var. Diğer e, tarım yapılan araziler var. Suyun kenarındaki verimli araziler. Bunlar tamamen su altında kalacak. E, bunu e, izlerken videoyu o şekilde hayal ederek izleyin. Su, baraj suyu buraları tamamen kapatacak. Dolu savak dediğimiz kod yedi yüz on beş tamamen dolarsa bu bölgede sular altında kalacak. Bu arada e, videomuzu izlerken biliyorum beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Bunun için sizlere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, videoyu kendi sosyal medya hesaplarınızda da paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz ve oluyorsunuz da. E, video bu, e, bu defa daha fazla kişiye ulaşıyor. Sizin sosyal medya hesaplarınızda bizi takip etmek isteyen arkadaşlar e, oradan da takip ediyor ve bize ulaşıyor. Sizler aracılığıyla diyelim. Yavaş yavaş da e, suyun sıfır noktasına yaklaşıyoruz değerli dostlar. Bu e, Balalan Deresi dediğimiz, Google kaynaklarına göre konuşuyorum arkadaşlar. E, internetten, Google'dan, haritalardan arattırıyorsunuz. Gezdiğimiz yerleri, izlediğiniz videoları oralardan arattırıp E, o yerler hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Bundan dolayı da Google haritalarda nasıl kayıtlıysa o şekilde hitap etmek istiyorum. Sizin rahatça e, arayıp bulabilmeniz için. Demin üzerinde olduğum viyadük arkadaşlar. Deminki videoyu çekerken viyadüğün üzerinden bu bölgeyi çekiyordum. Artık yavaş yavaş aşağıya doğru suyun gelmiş olduğu son nokta. Burada bir aracımızdan inelim. Şu suyun sıfır noktasına bir bakalım. Ne kadar yeri burada su kaplıyor. Şu karşı tarafta e, biçilecek otlar var değerli dostlar. Yalnız oraya artık geçiş yok. Yol da yok. Yani e, yonca ekmiş. Bu bağın sahibi tarlasını son olarak ama suya yetiştirememiş. Üzüm bağları var. Turfan'da üzümü Yusufeli'nin meşhur. Bu bölgelerden, işte bu bağlardan üzümler aşağıya gidip e, eski Yusufeli'de bakkallarda e, satılıyordu. Biz de oradan alıp doğal doğal yiyorduk. Yalnız bunlar da su altında kalıyor. Balalan Deresi bu bölgede hala akmaya devam ediyor. Yalnız şöyle aşağıya indikçe biraz daha ilerleyelim. Bakın buradan itibaren Yusufeli Barajı diyebiliyoruz artık. Çünkü derenin akıntısı bitmiş durumda ve burada da sağa sola taşarak bağların iç kısmına ilerliyor diyelim sevgili dostlar. E, mevsim yaz olduğu için ve bu yıl çok e, yağış aldığı için vadi yeşil. Normal şartlarda e, bugün bir Temmuz iki bin yirmi üç Cumartesi, e, bu vadi Temmuz ayında artık yavaş yavaş kurumaya, e, ağaçların değil de yerdeki otların e, kurumaya başladığı dönemdi. Yalnız bu sene yağış fazla, ondan dolayı e, otlar kurumamış, vadide yeşil. Suyun sıfır noktası işte burası, Barhal Çayı, e, Öydem Köyü vadisinde, Öydem Köyü deresi e, tarafında. Sarıgöl e, tarafındaki suyun sıfır noktasını e, buradan gözükmüyor. Sarıgöl tarafı, Sarıgöl deresi de şu karşı tarafa yukarı doğru giden vadi. Aşağıdan zaten onu göstereceğim. Şimdi aracımıza binelim, biraz daha aşağıya doğru ilerleyelim. Hani e, viyadükten görüntülemiştik. Orada bir cami vardı. Caminin sıfırına çıkmıştı su. Lantiyet Mahallesi'nin camisi. O caminin içine girip bakacağız. Açıktır muhtemelen kapısı. E, son son Görüntü alacağız. Son son çekeceğiz. Hadi hep beraber aşağıya Lantiyet Mahallesi'ne gidelim. Evet arkadaşlar. İşte üzerinde durmuş olduğumuz viyadüğün alt tarafına indik. Yavaş yavaş Lantiyet Mahallesi'ndeki suyun sıfır noktasına geldik. Gördüğünüz gibi, e, duyduğunuz gibi daha doğrusu kurbağa sesleri geliyor. Eskiden burada bu kadar kurbağa yoktu. Demek ki su dolmaya başladıkça e, kurbağalar da suyla birlikte buraya doğru akın etmişler. Havanın da sıcak olmasına rağmen normalde kurbağalar serinledikten sonra, güneş indikten sonra daha fazla ötmeye başlıyor ama şu anda da bırak bırak her taraf kurbağa sesi değerli dostlar. Lantiyet Mahallesi'ndeki e, Mutlugün Köyü Lantiyet Mahallesi'ndeki caminin tam yanına indik. Arkadaşlar biliyorsunuz Yusufeli Barajı köyleri ve e, Yusufeli şehir merkezi, Yusufeli mahalleleri bir bir su altında bırakırken bu e, videolarla çektiğimiz görüntülerle bu su altında kalan mahalleleri sizlere aktarıyoruz. Aktarmaya da devam ediyoruz. Edeceğiz de sevgili dostlar. Bu camileri özellikle çekmek istiyorum. Çünkü camilerin artık geri dönüşümü yok. Suya teslim olduktan sonra bu hatıra sadece çektiğimiz videolarda kalacak. Bundan başka da bu camiyi görüntüleyen olmayacaktır diye sanıyorum. Şöyle burası eskiden kullanmış olduğumuz e, Yusufeli Öydem Köyü yolu. Bakın şöyle bir çatlak oluşmuş. Şöyle aşağıya doğru baktığımız zaman aslında suya da bayağı var mesafe. sekiz on metre civarında mesafe var aşağıya suyun sıfır noktasına. Yalnız e, bu yumuşamadan dolayı yol oturmuş. Ben de e, aracımı ta geride bıraktım. Buraya yaklaştırmadım. Ne olur ne olmaz. E, hava kurak, yağışlı değil ama yine de yol çökerse aşağıya doğru gider diye. Arkadaşlar biliyorsunuz camileri, e, su altında kalan camileri bir bir çekiyoruz. E, videoları takip eden eski aboneler Tekkale köyüsün, köyündeki camiyi çektiğimizi, Peterek köyündeki camiyi çektiğimizi ve Yusufeli şehir merkezindeki sular altında e, kalan camileri bir bir çekip görüntülediğimizi e, şahit olmuştur. Camilerin içlerine girdik. Son olarak e, ne kadarı sökülmüş, ne kadarı e, sular altına hatıra bırakılmış diye bu görüntüleri de kaydedip sizlerle beraber paylaştık arkadaşlar.
Caminin tabelası sökülmemiş. Sevgili dostlar, Mutlugün Köyü Uysallar Mahallesi Camii. Bu arada videoda söylemiştik. Daha önceki videodaydı sanırım. Bu videoda değil de bu videoda da hatırlatayım. Lantiyet Mahallesi diyoruz da burası Uysallar Mahallesi, yeni ismi arkadaşlar. Daha önce Çıralı Köyü'ne aitti. Yalnız e, köy bölündü. Sonradan e, Mutlugün diye bir köy daha oluştu. Köyün içerisinde. Toprak bakımından hem geniş olduğu için ve nüfus olarak da kalabalık olduğu için bu köy iki tane oldu. Şimdi de Mutlugün Köyü'nün Uysallar Mahallesi Camisi oldu. Şu anda Mutlugün Köyü Uysallar Mahallesi Camisi'nin balkonundan içeriye bir kontrol edelim, içine bakalım. İçinde ne var? Arkadaşlar bu arada e, bu caminin girişi arka taraftan. Neden arka taraftan bilmiyorum. Aslında şöyle caminin e, girişinden dışarıya doğru bakınca çok güzel bir göl manzarası oluşmuş. Balık soran arkadaşlar var. Balık var arkadaşlar. Ee, kışın gezerken Yusufeli Barajı videoları çekerken balığa hiç denk gelmiyordum. Aslında e, kışın şehir merkezinin içerisindeydi sular. Şehir merkezinin içinde doluyordu yukarıya doğru. Bahar aylarında falan. E, orada çok pislik vardı değerli dostlar. E, şehir merkezinden Yusufeli, e, eski Yusufeli şehir merkezinden çıkan pislikten dolayı balık gözükmüyordu. Ama bakın, e, bilmiyorum, videoda belki de gözükmüyordur. Bakın ben şöyle e, suyun altında yüzen, çok büyük de olmasa orta büyüklükte balıklar görüyorum. Belki de siz de görüyorsunuzdur. Demek ki e, bu suyun içerisinde balık var. Hem de bayağı kalabalık bir balık var. Onda e, şu anda e, artık eski Yusufeli şehir merkezinden yukarıya çıkıyor. E, bu vadi yeşil ve temiz bir vadi. Ondan dolayı da ayrıca bu derelerde e, kırmızı benekli dediğimiz alabalık türü var. E, çok lezzetli bir alabalık türü. E, vadi dereye yukarı e, barajda doldukça bu balık türleri de bu vadi içerisinde yaşamaya, işte ağaçların e, diğer e, serinliklerin, gölgeliklerin diplerinde yaşamaya devam ediyor. E, onun için balık da var, söylemiş olalım. Mutlugün Köyü Uysallar Mahallesi Camisi'ne geldik. Son görüntüleyen bizizdir belki de arkadaşlar. Bundan sonra artık bu camiyi görüntüleyen herhalde olmayacak. Çünkü bakın hemen caminin sıfırına su çıkmış durumda. Şöyle e, köylerde zaten görüntülediğimiz camilerde genelde standart oluyor. Bu arada camlar kırılmış.
Kapının girişi yan tarafında merdivenler var. Caminin e, üst katında bir e, asma kat var. Betondan yapılmış. Bunu genelde e, bizim bu civardaki camilerde, köylerdeki camilerde e, bayanlar için kullanıyorlar üst tarafını. Bu üst katın, hatta bazı camilerde üst katın çıkışını farklı bir noktadan vermişler, vermiş oluyorlar. Ondan dolayı da erkeklerin girdiği yerden değil de üst kata, işte atıyorum bu bölgeden bir kapı açıp yan taraftan hiç erkeklerin camiye gelirken bayanlarla karşılaşmadan bayanlar üst taraftan geliyor. Bu bölgeye de perde çekiyorlar üst tarafına olduğu gibi. E, bayanlar da üst tarafta erkekleri görmeden, e, onlarla e, birebir göz teması kurmadan, caminin içinde işte bayan var mı yok mu kim var diye gözükmeden üstten gelip e, imamın arkasından namazını kılabiliyorlar. Yusufeli camilerinin e, bir takım camilerinde bu şekilde e, sistem olmuş oluyor. E, bayanlar da o şekilde namazını kılmış oluyorlar. Caminin son durumu bu. Uysallar Mahallesi Camii içine girmiş olduk. Çok da fazla çekilecek bir alanı yok sevgili dostlar. Şimdi e, şuradan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bunu gördüyseniz eğer, ya bu cami yıkılmış, bunu tekrar e, taşla onarmışlar. Neden böyle olmuş? E, madem su altında kalacak, bu neden onarılmış diye. Arkadaşlar bakın buradaki e, moloz yığınlarını görürseniz, geldiğimiz yolu görürseniz, şu üst taraftaki tünelin e, yapım aşaması Ödemköy Tüneli. Giriş yeri burası bu arada. Biz buradan girdik içeriye. Tünelin öbür tarafından geldik. E, buradaki tünelin palyaları aşağıya doğru inerken bu bölge olduğu gibi e, taş parçalarıyla, moloz yığınlarıyla dolmuştu. Bundan dolayı da buralar delinmiş. Yalnız e, burada hayat devam ediyordu. Daha insanlar taşınmamıştı. Mahallenin alt kısımlarında yaşam devam ediyordu. Sonra e, bu tünel yapımı bittikten sonra bu bölgede burası tekrar temizlendi. Servis yolu olarak buradan servis yolunu kullanmaya başladılar. Bundan dolayı da e, bu cami tekrar e, kullanıma açıldı. E, yukarıdan duvarlardan e, darbe alan taşın delmesiyle oluşmuş olan delikler de kapatılarak buradaki duran, yaşayan halk, vatandaş tarafından ibadete tekrar açılmış. Geçici olarak diyorum arkadaşlar ki sonradan zaten baraj gölü dolmaya başladıktan sonra tekrar sulara teslim olmuş. Son son Yusufeli Barajı, Uysallar Mahallesi caminin sıfırına kadar gelmiş durumda.
Arkadaşlar aşağıya doğru inelim. Şöyle bu mahalledeki suyun sıfır noktası. Bu arada e, süper teşekkür göndererek bana destek olan, kanalımıza destek olan e, arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımızın e, bir numaralı destekçisi diyeyim, Derviş Üsküdar Beyefendi'ye video içerisinden ayrıca teşekkür ediyorum. E, inanın kanalın en büyük destekçisidir. Gizliden veya açıktan e, kanalı büyük oranda maddi olarak destekliyor. Hem manevi olarak hem maddi olarak. Yani hem yorum olarak, beğeni olarak hem de e, maddi olarak desteklerinden dolayı kendisine ayrıca video içerisinde teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun, var olsun. Bu görüntüleri, bu videoları çekip size ulaştırabiliyorsak e, kanalımızı maddi olarak destekleyen arkadaşların sayesindedir. Bir kez daha buradan kendilerine bütün maddi yardım yapan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ayrıca sadece maddi yardım yapmayıp işte beğenen, kendi sosyal medyasında videoları paylaşan ve e, elinden geldiği kadar izlenme almamızı sağlayan diğer izleyenlerimize canı gönülden teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar Mutlugün Köyü Uysallar Mahallesi'nde suyun sıfır noktasına indik. bir Temmuz iki bin yirmi üç Cumartesi gününden bugünün videosundan bu kadar diyelim. Artık ileriye gitme şansımız yok maalesef. İşte e, üst taraftan viyadükten videonun başında görmüş olduğunuz manzaranın alt taraftan yakından son hali, son durumu bu şekilde. Geldiğiniz için, videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar diyelim. Artık e, Yusufeli Barajı yavaş yavaş sona yaklaşıyor. E, kaç metre olduğunu, kaç metre kaldığını e, videonun kapak fotoğrafına yazacağım arkadaşlar. Oradan videoyu izlemeden önce zaten kapağı görüyorsunuzdur. İlk muhtemelen video başlamadan önce oradaki bilgilerden suyun kaç metre yükseldiğini, kaç metre kaldığını da görebilirsiniz. E, bu haftayı, bayramdan sonraki haftayı hemen hemen full video çekimlerine ayırmayı düşünüyorum. E, Peterek tarafı videolarını isteyen çok izleyicilerimiz var. Orayı merak edenler var. Aslında ben de merak ediyorum ama orada da en son camiyi görüntülemiştik. Caminin sıfırındaydı su. Daha içine dolmamıştı. Ondan sonra da gidemedik. E, Peterek tarafını biliyorsunuz uzak bir mesafe. Burası da uzak mesafe ama Peterek tarafı e, daha uzak bir mesafe. Artık eski yolları e, sular aldığı için eskiden baraj eski yolları su almadan önce oradan kısa mesafeden gidiyorduk. Şimdi e, servis yolları artık su altında kaldı. E, gerçek yollarla gidiyoruz. Daha e, uzak mesafelerden dolaşıp Peterek köyüne ulaşıyoruz. Tekkale tarafına gideceğiz. Çevreli diyelim arkadaşlar. Çevreli köyüne gideceğiz. Videolarımız o şekilde devam edecek. Yusufeli Barajı'nın gelmiş olduğu son nokta, noktaları çekerek sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.
Yapmış olduğunuz bütün destekler için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve yeni videolarda, yeni bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.